Evet, sıradaki meyvemiz karambola, yıldız meyvesi. Gördüğünüz gibi yıldız gibi bir şekli var. Ee, bundan ben daha önce yetiştirmiştim ama yine bir birkaç gün evde olmadığım arada kaybettim. Yani burada tanıttığım meyveler kendiniz yetiştirebileceğiniz meyveler, onun için söylüyorum. Şu şekilde bir kesim yapayım. Çekirdeklere zarar vermek istemiyorum çünkü. Ha, bir tanesini kestik bile ne yazık ki. Bakın gerçekten de yıldız gibi şık bir meyve. Şimdi çekirdeklere ulaşmak için ben tabii şu şekilde keseceğim. Eğer benim gibi çekirdek peşindeyseniz böyle çekirdeğe zarar vermeyecek şekillerin peşinde <laughs> olmanız gerekiyor. Hop. Bakın burada bir çekirdek, gerçi ucu kesilmiş, belki de filizlenebilir. Evet. Çekirdeklerimiz burada. Şu şekilde. Bunların hepsini ekeceğim ben şimdi. Sizler de bu tarz meyvelere meraklıysanız zaman zaman büyük marketlerde olabiliyor. Zaten peşine düşerseniz <laughs> illaki buluyorsunuz. Evet, meyvemiz bu. Yıldız meyvesi, karambola. Çekirdekten rahatlıkla yetişebiliyor. Bunu da tanıtmak istedim. Birazdan da fake oak kaymak ağacını tanıtacağım. Görüşürüz.